Selam arkadaşlar, Berkay Berksun illaoi Tryndamere kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere top lane'de Garen'e karşı nasıl oynanır onu göstereceğim. İnşallah bir videoda daha gösterecektim. Onda 0-5 başladık ama comeback atmıştık. Maçı hatta 8-5 bine bitirmiştim. Bakalım bu maçta ne olacak? Karşımızda Garen var. Girdiğimde ekranda görüyorsunuz. Klasik ürünlerimi girdim. Hemen devam edelim.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Bu arada arkadaşlar saat gece 2, çok ses çıkarmamaya çalışacağım. İçeride uyuyanlar var ve komşular rahatsız olmasın diye. Sizden tek ricam, ya bugün videosuz kalmasın diye gece 2'de video çekiyorum. Siz de bir like'larınızı esirgemezseniz, durdurup like atarsanız bedava zaten. Sevinirim arkadaşlar. Like atanlara teşekkür ediyorum. Gecenin bu saatinde sizin için videosuz kalmayın diye video çekiyorum. Her gün de çekmeye devam edeceğim. Bırakmayacağım hiç iki kanalda. Teşekkür ederim şimdiden like atanlara. Şimdi Garen'e karşı geldik. Benim flash adam tutuştur flash girmiş. Girdiğimden yenilmez artı azim. Zaten Garen'i tutuşturla oynamayan kimse yok galiba artık. Hemen erken 2 olmaya çalışıyorum bakın gördüğünüz gibi. Rünlerden saldırı hızı da girdim. Şöyle bakın, erken 2'yi alırsak rahat bir şekilde Garen'i döveceğiz. Garen de içimize girip E'ye basabilir. O yüzden o da push almak için bakın dediğimi yapıyor ama minyon arasına girerse kaybeder. O yüzden sıkıntı yok. E skill de açtı, Q da açmadı. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı hasar yedi. Bu bizim avantajımıza. Neden hasar yedi arkadaşlar? Minyonların içine girip bir şampiyonu vurursanız minyonlar size dönüyor. Bakın onun flash tutuşturu var. Ölmedim, güzel tutuşturunu aldım. Benim de TP'm var. Tutuşturunu almam bayağı worth arkadaşlar. Neden derseniz tutuştur beni kesebilecek tek çaresiydi ve TP'si de yok. 2 level olacağım. Şimdi 2 level'ım. Ne yapıyorsun Garencim? Kankam gel buraya. Öldün kankam. Kaçamazsın, gel. Flash bile atmayacağım. Gel. Arkadaşlar Garen'e karşı nasıl oynanır gördünüz ve adamın tutuşturu da yok. Artık Ignite'ı da yok. Flash'ı da yok pardon. Garen'e bay bay diyebilirsiniz artık. Lane'i de burada bırakıyorum. Lane de bana itiyor. Çok kolay bir şekilde lane'i şu andan itibaren kazandık. Bundan sonra Garen'e arkadaşlar koskoca bir bay bay diyebilirsiniz. Let's go. Garen'e karşı yapmamız gerekenler böyle biraz temkinli oynuyorsunuz ama hata yaptığımı da kafasına vuruyorsunuz. Erken iki her zamanki gibi çok önemli. Evet arkadaşlar, lane bana itiyor. Ben de o yüzden TP atmadım. Lane bana ittiği için çok bir şey kaçırmayacağız. Burada bizde Malzahar ne geziyor lan burada? Evet arkadaşlar, Malzahar ne geziyor bilmiyorum. Yani orada ne iş var anlamadım Malzahar'da. Bu arada Nunu Prem. Adam 3 level oldu, o yüzden arkadaşlar çok girmeyeceğim. Ama böyle hafif takaslar atabilirim. Neden? Bende musibet var. Musibet can dolduracak. TP'm de var en kötü. Qiyana ile savaşıyor Malzahar orada. Bir de ben şurada bir 3 level olayım ha. Garen gel bakayım. Aa, içinden geçti. Çok unlucky oldu. Az kalsın değiriyordum. Malzahar'a bakar mısınız arkadaşlar? Qiyana'yı nerede kesiyor? Devam edeceğiz. Bunun daha tutuşturu gelmemiştir diye düşünüyorum. Dövmeye devam ediyorum. Hatta Malzahar geliyor. Ona da baitleyeceğim. Evet Garen'cim ne yapıyorsun bakalım kankam? Evet arkadaşlar ölmeyeyim. Ölmedim. Çok güzel. Adamı da kestik. Malzahar'a da. Malzahar da ne güzel oynuyor. Helal olsun. Bu elo'da gerçekten arkadaşlar hesap Gold 1. Bu elo'da böyle gezen insanlar gerçekten değeri bilinmeli bence. Helal olsun. Adam önce karşı jungle'ı yere düşürdü. Şimdi gelip Garen'e gank attı. Helal olsun. Mid'i bıraktı ama mid'i de eksini alıyor. Güzel. Sıkıntı yok.
Şimdi şuraya da tek W ile indireceğiz arkadaşlar. Bunu kaçırmamak önemli. Hemen bunu da aldım, 63 gol. Şimdi arkadaşlar base atıyorum. TP'yi hemen atıp tentakillerimi vermeden Garen'i darlamak için kullanacağım TP'mi. Çünkü eziyoruz zaten. Adam CS'leri de kaçırsın istiyorum. Şimdi base'e attım. TP'yi atıyorum. Adam 11 CS, ben 16 CS'im. Çok mu öndeyiz? Hayır çünkü. Ama iki kez kestik, 1-0 birim. Şöyle tek Q deneyelim. Garen'i güzel bir dövdük. Şöyle de şuradan da tek Q daha atacağız arkadaşlar. Tek Q daha attım. E'yi hemen çektim. Gördüğünüz gibi ilk E fırlıyoruz. Asla unutmayın. Hemen şöyle dövüyorum. Hop, onlar da vurunca evet. Sen ne yapıyorsun Garen'cim, gel bakayım. Arkadaşlar öyle oynama ihtimali yok. Ölecek hatta bir tane daha yerse. Ah be, az kalsın yiyor da önemli değil. Şimdi arkadaşlar burayı pushlayıp adamı darlayacağız. Devam edeceğiz. Daha stil yapmadan adam. Garen'e oyun oynatmak yok. Gördüğünüz gibi Garen'e karşı nasıl oynarız zaten başlıkta da. Garen'e karşı genelde benim takipçilerim oynamakta zorlanıyorlarmış. Ben de o yüzden bu videoyu özellikle çekiyorum. Garen geldiği için karşıma seviştiğim. Gel bakayım Garen. Artık evet arkadaşlar iki kule arası oynama vaktimiz gelmiştir. İlan ediyorum burayı. İki kule arası oynama dakikaları geldi. Hemen bir tane daha vurup W vurabilirsem Word musibetle bastım. W vuracağım arkadaşlar. Oo, Garen ne yapıyor oğlum? Allah Allah, çakal güzel oynadı. Hemen E'yi çekeceğim. Oo, E'yi de çekemedim. Tamam, şöyle bir W W vuralım arkadaşlar. R'ye geldi. R'yi de attım. Bir W daha vurabilirsem ölecek ama. Evet arkadaşlar vuramadım. Ben kaçayım buradan. Eyvallah kankam. Evet, minyonlar da geldi. Ben zorla öldüm galiba. Peksimet geldi. Tek Q. Hop hop, onu kestim. Bunu da keseyim. Normal ama misklik attım. Arkadaşlar misklik atmasam onu da kesmiştim. Çok güzel oynadık. Ama önemli olan ne? Ben 38 CS'im. Garen farm alamıyor. Yapacağı hiçbir şey yok. Ignite'ını da attı. Devam ediyoruz, hemen top lane'e oynayacağım. Şimdi karşıda iki tane AD olduğu için Ninja Tabi'nin itemlerini alıyorum ve İlah Sindir'ine gidiyorum tabii ki de. Şöyle bekleme süresini de aldım. Hemen top lane'e tekrardan koşuyorum. Evet arkadaşlar, top lane'e tekrardan geldim. Garen'e karşı ittireceğim. Normalde burayı dondurursunuz normal bir çar olsanız ama ben illaoi'de dondurmayı çok sevmiyorum. Neden derseniz Garen'e karşı ittirip tentekillerimle egemenlik kurmak isteyeceğim için dondurdum. Dondurmadım, ittirdim, pardon, yanlış oldu cümlem. Hemen devam ediyorum buradan. Bu arada arkadaşlar bu kanalı beğeniyor musunuz? Hani beğeniyor musunuz anlamına derken hani izlemek zevk veriyor mu size? Nasıl gidiyor kanalın gidişatı? Ne tür videolar istersiniz bu iki çarla ilgili? Viego'da da birinci olmak üzereyim. Onu da yakında arkadaşlar, onun da videoları gelecek kanala. Fikirlerinizi bekliyorum sadece. İsmini belki değiştirebilirim. Berkay Berksun Viego'yu da eklemek istiyorum ama hani Berkay Berksun birincilikleri gibi böyle, hani bu kadar kötü bir isim değil ama ona benzer bir isim yapabilirim. Güzel tabii ki de, daha güzel bir isim ama düşünüyorum bakalım neler olacak. Şimdi geldik. Garen buraya pushlayacak arkadaşlar. Ultim beklemeden bir hata hamle yapmak istemiyorum. Garen onu kestir ama ben buraya bir daha tenteki çıkartabilirim kankam. Çıkardım gördüğünüz üzere. Ah, E'yi değirsem adamın oyunu bitmişti. Sorun yok, devam ediyorum. Şimdi o 6 level, ben 7 level'ım. CS'te de üstünüz baya. Tamam, Q'sunu harcadı artık, tentakiloyu rahat kesemez. Şöyle tek W, bakın tek W attım, sonra Q attım. Bütün wave öldü sayılır. Şöyle devam ediyorum şimdi burayı kesmeye.
Şöyle de burayı aldım. Garen'den de bir E çekelim. Güzel. İşte bak bu beklenen an. Garen'e şimdi dive setuplıyorum arkadaşlar. Bu bir E'ye çekip damage attıktan sonra dive atabilirsiniz adama. E'yi bekleyeceğim tabii ki de dive atmak için. 2 saniye, 1 saniye. E'm de yerse evet arkadaşlar, Garen'e bay bay diyebilir misiniz? Bence dersiniz diye düşünüyorum. Garen kanka flash attın ama bende de var. Hop gel bakalım buraya. Garen'e bay bay dedik bile. Gördüğünüz gibi Garen hiçbir şey yapamaz sizin güzel oyununuza karşı. Kim geliyor bana bilmiyorum ama galiba Qiyana geliyor. Ona karşı da bir ward atalım. Şu 3 tane tiki arası E çekersem keserim. Hatta burada 4 tane var. Evet, şurada çekersem keserim rahat. Ama manam az arkadaşlar. O yüzden oynamak istemiyorum. Burayı alıp çıkacağım. Qiyana gelmezse tabii. Gelirse deneyeceğiz artık manasız bir şekilde. Şöyle tek W daha atayım. Evet vurdum. Tamam, bir plate daha aldım. Mis gibi oldu bu arada. 70 CS ama 31 CS. 3-1'iz. Çok güzel bir oyun sergiliyoruz. Hemen base atıyorum tekrardan. Şimdi ilaç sindiren bitti. Çok daha rahat bir oyun olacak. Artık Garen'e çok daha fazla vuracağız. Hemen ilaç sindirini alıyorum. Tanklara karşı biliyorsunuz ilaç sindiren güçlü, o yüzden tercih ettim. Evet arkadaşlar, lane'e geliyorum. Tabii ki de Garen o kadar adi bir çar ki sadece direkt hiçbir şey itemsiz bile kuleye çok fazla vurup plate'i alabildi. Önemli değil. Şöyle hemen burayı da ittirelim. Şöyle buraya tenteki çıkardım. Devam edeceğim. Şimdi agresif tenteki çıkarmak istediğim için burayı pushlayacağım. Adamın beni birebir de kesebilme ihtimali yok. İtemleri yetmez kesmek için. Bende ilaç sindiren var. Ultisiz bile onu keserim sadece W atarak derken bakın geldi. Ya kankam öyle kesebileceğine gerçekten inanıyor musun beni? Evet arkadaşlar, ulti bile atmama gerek yok dediğim gibi. Adamı yani ultisiz bile keserim. İlaç sindirenle Allo'ya giriyor. Yani Garen'le yürek yemiş oluyor genelde. Şöyle E attım arkadaşlar. Girerse ölür ama girmiyor. O da çıkacak. Slow yiyecek zaten. İlk kuleyi alacağım oyunda. Oğlum Nunu altınımı mı çalmaya geldin? Git lan. Allah Allah, niye bakar mısın? Aa lan bundan niye deme içiyorum? Nunu da arkadaşlar galiba altınımı çalmaya, farmlamaya gelmiş. Manyak ya. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Oğlum Nunu manyak mısın? Git lan altınımı çalma. Lan nereye gidiyorsan git, bana ne? Manyak. Top çeviriyor arkadaşlar ama Allah Allah, altını vermeyeceğim. Güzel. Tek başıma aldım arkadaşlar. 610 gold'u paylaşır mıyım hiç ya beyler? Arkadaşlar yani düşmanımla bile dostumla bile paylaşmam 610 gold'u. R atarsa ölebilirim. O yüzden hop öldürdüm. Yok, gerek bile yok. Güzel güzel. Tutuştur benim lifesteal'imi çok engellediği için ölebilirdim ama artık Garen'in hiçbir şey yapma şansı yok. Gördüğünüz gibi 5-1 olduk. Garen'e karşı oynamamız gerektiği gibi oynuyoruz. Yani böyle oynamanız gerekiyor. Gerideyken de nasıl oynamanız gerektiğini bir önceki Allah'ı videomda bulabilirsiniz. Comeback adlı videoda. Orada da gerideyken nasıl oynamamız gerektiğini anlatıyorum. Tesadüf karşımda orada da Garen vardı. Ona da bakın derim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Lane'e geldim. Lane'e yürüdüm. Bizim Nunu da ejderin orada ama tek başına kalmış galiba. Oha lan. Lan oğlum sen bana bu kadar minyonlar arasında girmek istemezdim derken arkadaşlar tek Q attım ve minyonlar öldü. Ya Garen beni öyle kesemezsin kankam. Artık anla şunu. W atacağım arkadaşlar. Önce E atayım. Slow atayım. Slow atmayı seviyorum. Slow atınca hiçbir şey yapamıyor. Bakın gördüğünüz gibi yakalayacağım. Ama Q'su bunun da hızlandırıyor. Onu unutmayalım. Garen hızlanınca gerçekten güçlü.
Şöyle engelleyelim. Şurada Nunu onu yakalar ya. Ben bıraktım. Slow attım bıraktım arkadaşlar. Nunu kessin onu. Tutturut tutturut. Nunu top sürüyor ama Nunu da galiba yakalayamadı onu. Garen buradan kaçıyor. Buraya bakacak yok yok. Neyse ben yarıyorum arkadaşlar burayı. Onunla uğraşamam şimdi. Hemen yaralım. Zaten artık adam altın bile vermiyor bana yani. 1-5 oldu. O yüzden onu kovalamıyorum bile. Allah'ı zaten kovalamada zayıf. Nunu koştu bir de öldü mü? Oo, Nunu'yu öldürdüler orada. Nunu o kadar kovaladı ama öldü. Sıkıntı yok. Biz burada altınımızda öne geçiyoruz yine. Ya dediğim gibi Allah'ı da adam kovalamanıza falan gerek yok. Adamlar size gelsin. Gelmiyorlarsa kendileri bilirler. Ben buradan oyunu bitiririm mesela tarzı. Oynayacaksınız geldi oyunu. Şöyle devam da ediyorum. Hemen şöyle kuleye W ile fazla fazla vuracağız. Biliyorsunuz W'muz normal vuruşta skill sayıldığı için, normal vuruş sayıldığı için silah sindirenleri çalışıyor. Tek W'da kuleyi yıkıyor, bayağı vurabiliyoruz. Şimdi tentekilleri çıkardım. Bekliyorum. Şimdi Garen gelirse direkt E'ye çekeceğim burada. Gelir mi? Gelsin. Garen öldün kankam. Arkadaşlar ne yaptığını bilmiyorum ama yani yaptığı şey hiç akıllıca değil. Bana geldiği an öyle ölür. Yani benim gibi bir çarı bu kadar fetken öyle kesmesi, içime girip kesmesi imkanı yok. Devam ediyorum yarmaya. Hemen burayı da yardık. Şimdi Blue çıkacak. O yüzden buraya TP atacağım. TP ile oynayacağım. Hemen Sterak da bitti. Sterak'ı da alıyoruz. Unutmuyoruz. Karabalta da alabilirsiniz normalde. Hemen TP attım bakın. Bu Blue'yu istiyorum. Vermem asla. Çok seviyorum. Şu Blue'yu çünkü vermem. Arkadaşlar bu Blue'yu Allah'ın her şeyi. Ultim geldiği zaman Blue ile birlikte harikalar yaratıyorum. Hatta ultisiz bile harikalar yaratırız. Sadece Blue'umuz olsa yeter şimdilik. Tabii 5 kişi geldiğinde ulti lazım. Flash'ımı da sakladım biliyorsunuz. 5v1'lerim ünlüdür. Onları da yapacağız. Şimdi buradan da uçuyorum ha. Şuraya da bir tane teki çıkartıyorum. Gel bakayım gel gel. Çak çektik E'yi. Ya Garen Allah için kaç defa öyle kill aldın Allah'a karşı? Kankam kaç defa yani kaç? No, vurmuyorum bile arkadaşlar. W ile alacağım. Q atıp riske atmaya gerek yok öyle killleri. Garanti killleri W ile alabilirsiniz. Garen hala girip ölüyor ve bana CTRL 6 çıkartıyor. Şunun işaretleri de kapayalım hemen. İfadelerini de susturdum. Hala bir de CTRL 6 çıkarması daha da garip. Şimdi burada bekliyorum. Kim gelir bize? Kimse geliyor gibi durmuyor arkadaşlar. Qiyana 5-3 olmuş ama beni kesmesi biraz zor. Ben buradan devam edeyim yarmaya. Inhibitor alıp sonra bottan alacağım tabii ki de. Biliyorsunuz her zamanki taktik. Blue bizi çok rahatlatıyor burada. Ezreal'cım. Ezreal'cım gelme kankam. Seni de kesmek istemiyorum bak gel. Tamam base'e git. Ne yapıyorsun kanka, öleceksin. Allah Allah, öyle yaşıyor musun kanka? Hop Ezreal'ı da öldürdüm. Yani öyle yaşayacağına inanıyorsa gerçekten. Gel gel seni de bir çekeyim gel. Arkadaş inanmaları çok ayrı garip. Base'e gönderiyorum her vurduğumu. Burayı da yarmaya devam. Zaten bizim bot lane de kazanmış. Mid lane'imiz de iyi durumda. Qiyana gel bakayım kankam. Ah be. Çok hızlı gitmese. Bir de uzakta olmasa keserdik. Şöyle Q'yu da vurduk. Devam. İşte Mazhar da şey diyor arkadaşlar. Sola açılmış hala bana oynuyorsun neden? Akali'den bu arada E'ye çeksem ölmüştü. Kankam ne yapıyorsun? Beni öyle keseceğim mi? Girmeseye bile gerek yok Nun'un. Beni o adam öyle kesemez.
Bir daha W atacağım. Evet arkadaşlar, çok uzakçı şampiyonlara karşı R flash atmanız lazım. Ezreal nereye gidiyor bilmiyorum ama Ezreal'cım öldün kankam. Gördüğünüz gibi Ezreal da öldü. Jinx de buraya geldi. Ben burayı yarınca arkadaşlar tüm takım görüp görüp bana geliyor. Hep E çektim. Kanka sen de öldün. Hop öl bakalım. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde tek attık. Bir de midi yaralım. Bizimkiler niye midi yarmıyor? Oğlum middeki minyonlar nerede? Ne yaptınız? Yediniz mi beyler? Ha şuradaymış tamam, middeki minyonlar daha ölmemiş. Hemen şöyle midi de açıyoruz arkadaşlar. Dakika 16 bu arada. Dakika 30 saniye değil. Yani elimizi arkamıza yasladık. Rahat bir şekilde oynuyoruz. Daha R flash var. R flash atıp maçı bitireceğim. Evet, Nunu da diyor ki Tokyo Drift şarkısı açtım geziyorum diyor arkadaşlar. Bütün manyaklar bizi buluyor. Hemen şöyle tık base'e gönderdik Ezreal'ı. Gel seni de base'e gönderim kanka istiyorsan da yani. Bence gerek yok. İkiniz de ölmek üzeresiniz zaten. Şuraya da gitmem lazım. Akali'de ay bir de Qiyana kaçıyor ondan. Ben bir şey yapamam buraya. Oo, Mazhar güzel oynadı bu arada. Yaka yaka öldürecek diye düşünüyorum. Evet öldürür, güzel. Adamlar hala defliyor. Oyunu hala bırakmalar. Garen bottaymış ha. Garen niye oradasın kanka? Hop. E çektik arkadaşlar Ezreal'dan bir kez daha öldü galiba. Evet, Ezreal'a bay bay diyebilirsiniz. Yani yapmanız gereken şey tek şey E çekmek. Görüyorsunuz. Bana girerse Akali onu da keseceğim. Hop arkadaşlar R'ye basmak zorundayım. Burada Flash'ın... Aa, o da öldü galiba. Vurursa Mazhar ölecek ama vurmuyor. Heh, tamam. Tentacle vur. Öldü arkadaşlar. Hop Tentacle de vurdu ama Mazhar'da kaldı. Sorun değil. Flash atmak istemedim. Birazdan maç bitmezse R'ye flash yapayım diye. Hemen item alıyoruz. Ne alıyoruz arkadaşlar? Ölümün dansı aldım. Ezreal da labi git base at diyor arkadaşlar. Karşı takımda bir de Garen hala botu ittiriyor. Çok garip oyun. Evet arkadaşlar, buradan alamet de açılmış artık. Ben gitmeden maç biterse de Allah'a emanet olacak. Bakalım ne olacak şimdi, maç bitecek mi? Jinx de bu arada güçlüymüş. Bayağı hepsini kesiyor ama içine niye girdi ki Akali'nin? Ha neyse, tuttu oradan. Tak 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 vuruyor. Güzel güzel. Ben de koşuyorum, maçı bitirmeye yetişeyim bari. Ben bitiririm arkadaşlar. Bitirmek zevkli oluyor. Evet arkadaşlar, Qiyana doğdu ve iki tane mega minyonlar geliyor dakika 18'de. Yani Qiyana da defleyemeyecek zaten. Ben de maçı bitirmeye gidiyorum. Şöyle R'ye flash atayım mı bir? Gelse atacağım da bu burayı defleyemez ki, benim vurmaya bile. Aa Garen'cim hoş geldin. Ne haber kankim? Hop R'ye flash attım. Qiyana'yı da kesmek istiyorum. O ölecek zaten. O da öldü. Tak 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 ikisini de kestim ve 50 altın alabilecek miyim? Ah be. Alamadık arkadaşlar ama olsun. Hemen hasar tablosuna bakıp sonra videoyu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar, altın 1'de 13 DP vermişler. Hemen bir hasar tablosu göstereyim. Arkadaşlar hasar tablosunda en fazla hasar vurmayı başarmışız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.